Moralim bozuk. Ben A yüz bire girdim. İki saattir video çekiyorum. Ama silindi. Neyse. Hadi bu aldım. Açıyorum, geliyor. Açtım. Sen gir anne, ben buradayım.
Hayır, dışarıda durma, gel.
Tamam, içeride durayım.
Şey bana lazım.
Open buradaymış.
Biraz bir şey istiyor musun?
Hı? Yok.
seksen üç lira.
Açtım. Bunu yiyeceğim.
Hadi bir tane.
Hı?
Gel gel.
Hmm.
Makarna var. Gel.
Evet.
Naz bak makarna var. Ben tek sordum, sen bir şey istemedin ona göre. Ay dur.
Arkadaşlar yediğimin tadı böğürtlenliydi çünkü mavi yedim. Yıldız şeklinde, kayan yıldız şeklinde. Tadı güzeldi. Ee, burada arkadaşlar bunu bu videoyu Cemre Cemre benim kankam Cemre'yi etiketleyeceğim bu videoya. Çünkü ben aslında A yüz birde e, Cemre'nin aldığı kalemden gördüm ve ben de aldım. Ee, göstereceğim size. Hop. Evet Cemre. Seni bu videoya etiketliyorum. Senin hani mor mavi, bundan mavi vardı tükenmez. Siliniyordu. Onun şeyini buldum. Siyahını buldum. Artık bunları arkadaş yapabiliriz. <laughs>
Gel.
Bence bayağı güzel. Evet Cemre. Senin bu videoyu etiketlemenin amacı bu. Neyse arkadaşlar devam. Devam ki. D, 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 D. Na, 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 na. Allah'ım inşallah bu kankamın önüne çıkar. Evet çünkü onu etiketledim.
<laughs> Çok tatlı gözüküyor. Ağzında bir kemik var. Bunlar Cemre'nin de var belki. Cemre story yapar düşünüyorum. Oh my god. Hmm, barbekü. Barbekü. Evet arkadaşlar, geldik artık. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar. Hav hav hav. Görüşürüz.